Öncelikle çok heyecanlıyız. Sağlıkla gelsin, ne olursa olsun biz onu çok seveceğiz zaten. Benim içimden geçen kız, ben kız diyorum.
Allah'ın bir insana yaşatabileceği en güzel duygulardan biri evlat sahibi olmakmış. Bunu şimdiden de anlamış olduk. Kız veya erkek fark etmez. Sağlıcakla gelsin, bize yeter. Ama hissiyat ve düşünce olarak bir Junior Adnan gelecek gibi hissediyorum.
Geçenlerde rüyama girmişti ve tahmin erkek olacağını düşünüyorum.
Kız değil erkek oldu artık. Hacer. Ben ilk öğrendiğimde ilk söylediğim şey erkekti. <laughs> Ama tabii ki çok kız istiyordum. Ne olursa olsun ben aşırı mutluyum. Sağlıkla gelsin, sıhhatle gelsin. Onu çok seveceğim. Junior Adnan olduğu için birazcık korkuyorum ama <laughs> İnşallah uslu bir çocuk olur.
Oğlum bak seninle anlaşalım şimdiden. Yarın öbür gün seninle kavga etmeyek. Sen beni çok sev, ben de seni çok seviyorum. Aslan oğlum.
<laughs> Biz şimdiden seni çok seviyoruz.
Güle güle gel inşallah.
Söyleyeyim.